Kargaların zekasını hiç merak ettiniz mi? İşte size şaşırtıcı bir gerçek. Bu siyah tüylü dostlarımız sanıldığından çok daha akıllı. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalar gösteriyor ki kargalar inanılmaz bir hafızaya sahip. Öyle ki bir insanın yüzünü yıllar sonra bile tanıyabiliyorlar. Düşünsenize, size bir kez yemek veren birini iki yıl sonra sokakta görüp tanıyabiliyorlar. Ama bu sadece iyi anılar için geçerli değil. Eğer bir karga size karşı olumsuz bir deneyim yaşadıysa bunu da asla unutmuyor. Dahası bu bilgiyi diğer kargalarla paylaşıp sizi onlara da tanıtabiliyor. Bu muhteşem canlılar sadece yüzleri hatırlamakla kalmıyor. Kendilerine yapılan davranışları da hafızalarına kaydediyorlar. Yani bir kargaya gösterdiğiniz nezaket ya da kabalık uzun yıllar boyunca karşılığını bulacak. Doğanın bu müthiş sırlarını keşfetmeye devam etmek için Deep Informations kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Her hafta sizler için yeni ve şaşırtıcı bilgiler paylaşıyoruz.